Alo Jülide. Neredesin?
Bıraktığın yerdeyim.
İyi tamam, gel kapımı aç.
Kapını mı?
Evet, gel odanın kapısını aç.
Tamam, peki.
Nereye?
Yeter Hanım, teyzem aradı. Kilitli kalmış herhalde, ona bakacağım.
Ben kilitledim. Ferhat da açılmayacak dedi.
Nasıl yani?
Duydun işte Jülide. Aslı'nın odasını açmak falan yok, tamam mı? Hadi bakayım işine gücüne bak sen.
Daha neler göreceğiz bakalım.
Alo.
Neredesin Yiğit?
Asıl sen neredesin abi?
Soruya soru cevap yapma lan. Ben bu Yusuf denen <laughs> görüşmeye gittim.
Abi sen benim telefonumu karıştırdın değil mi? Abi sen ne yaptın ya?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum? Neyin peşindesin? Beni görünce niye topukladı oğlum?
Abi dedim ya sana pis işler peşinde adam diye.
Bak oğlum ben sana bin defa dedim değil mi? Namık'ın peşini bırak dedim. Ne makamına döndükten sonra bu Yusuf'u mudur, Musuf'u mudur? Neyi tepeleyeceksen tepelersin, öttürürsün. O zamana kadar gizli kapaklı işler çevirmeyeceksin Yiğit.
Abi sen niye karışıyorsun bana ya? Niye karışıyorsun ki?
Ben senin her şeyine karışırım. Senin başın belaya girmeyecek, anladın mı beni? Senin başın beladaysa benim de başım beladadır, o kadar.
Tamam abi tamam. Bir şeyin peşinde olduğun falan yok. Zaten adam da kaçmış. Yusuf Musuf da yok, tamam mı? İçin rahat etsin.
İyi, öyle olsun. Hadi bakalım.
Of abi ya of.
Sen öyle san. Rahat edecekmiş.
Kızım iyi değil mi? Toparlar hemen.
Fiziksel durumunda bir tehlike yok. Midesini yıkadık, durumu stabil.
Çok şükür.
Ama ruh sağlığı iyi değil.
Evet. Sıkıntıları var tabii.
Handan Hanım, kızınız intihara teşebbüs etmiş. Bu dikkat çekmek için mi yoksa gerçekten hayatına son vermek için mi bilemeyiz. Ama her iki durumda da sorun büyük.
Haklısınız.
Bir psikiyatrist meslektaşımın görmesi lazım.
Tabii tabii görsün. Ne kadar kalması gerekiyorsa o kadar kalsın. Küçük kızı var. Yani dertleri var yani.
Anlıyorum. Tekrar geçmiş olsun. Ben yine uğrarım.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Abi adam ölüyor yenge.
Kim bu adam?
Kimse kim? Yaşatabilir misin, yaşatamaz mısın bu adamı?
Sen mi vurdun?
Yaşatabilir misin Aslı?
Bilmiyorum. Hastaneye götürmemiz lazım.
Hastane hastane yok.
Ne demek hastane yok? Bak çıkarsan bile kurşunu enfeksiyon kapar. Bu adam masada kalır.
Doktor değil misin, cerrah değil misin? Yap işte.
Allah'ım delireceğim. Gerçekten delireceğim artık.
Hadi yap şu işi.
Tamam sana bir liste vereceğim. Yaz hepsini al getir tamam.
Tamam yenge, söylesen ben yazarım. Yaşatabilir misin? Sana soruyorum.
Bakacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.